Nail Baba! Nail Baba!
Tamam, tamam. Hadi birlikte oynayalım. Demek robotlu oyuncağı beğendin.
Evet Nail Baba. <laughs> Bu çok güzel.
Merhaba, ben Nail Baba. Bakın, oyuncak marketimde oyuncaklarım azaldı. Raflarım gitgide boşalıyor. Onun için hemen sipariş vermeliyim. Bir tane bundan, burası için bir tane, boşluklar için bir tane. Artık bakmadan yapıyorum. Tamam. Nail Baba'nın siparişlerini hemen yetiştirmeliyiz. Kargo!
Geliyoruz. Burası dolu. Forklifti arka kapıya yanaştır dostum.
İki tane daha paketi var. Onları da siz alabilirsiniz. Hello Kitty. Dostum, canavar kamyonda Nail Baba'ya gitmeli.
Tamam. Bunu yerleştirdikten sonra onu da alacağım. Oo, çocukken ben bunlarla hep oynardım.
Transpaletimi geri getirmeyi unutma.
Hiç merak etme.
Nail Baba, ben Popit ve Hello Kitty istiyorum.
Tamam Chelsea, bak bende Hello Kitty var. Ama Popit'im kalmadı. Onu sipariş verdim. Kargo arabası geliyor. Kargodan çıkarınca hemen sana vereceğim.
Kargo!
Hey, ne çabuk geldin. Hadi hemen kargolarımızı kargo arabasından aşağı indirelim ve sonra raflara koyalım.
Arabadaki bütün paketler sana ait Nail Baba. Oh. Kusura bakma Nail Baba.
Aa, lütfen paketlerime zarar gelmesin.
Hiç merak etme.
Bir tane daha Hello Kitty geldi. Chelsea bak, bu da senin popitin. Hem de unicornlu. Onu alışveriş sepetine koyalım.
Teşekkürler Nail Baba.
Bunu buraya koyalım. Bunu buraya. O Transformers robotlar. Bunu buraya koyalım. Kutu oyunu. Bunu da buraya koyalım. Sonra oh, oyuncağı da buraya. Başka bu neymiş? Miniş. Bunu da buraya koyalım. Oo, Angry Birds. Bunu da buraya koyalım. Hello Kitty'ler. Onları da alalım. Bir tane buraya koyalım. Bir tane aşağıya. Hop. Bir tane daha Angry Birds. Onu da böyle koyalım.
Trans paletimi alabilir miyim Nail Baba?
Tabii kargocu bey. Bu sana göre biraz ağır. Onun için ben senin yerine arabana koyabilirim.
Hoşça kal Nail Baba. Ben gidiyorum.
Teşekkürler. Artık oyuncak marketimde bütün raflarım doldu. Bir sürü oyuncağım var. Çocuklar artık hiç üzülmeyecekler. Çünkü istedikleri oyuncakları bulabilecekler. Hoşça kalın.